Merhaba arkadaşlar. Dün hastanedeyim. Hastalandım. Bir havale geçirmek üzereydim. 20 bin like gelmesin. Sadece 10.000 görüntülenme gelsin. Başka bir şey istemiyorum bak. 10.000 görüntülenme lütfen. 10.000 görüntülenme gelirse geta San Andreas Minecraft çekeceğim. Kardeşim Burak'ı istiyor. O da böyle, o da izliyor. Ben de izlerdim küçükken. Ondan örnek aldım birazcık. Her gün izliyor, bağımlılık yaptı sayılır. Arkadaşlar teşekkür ederim 34 görüntülendiği için. Videoma abone olun lütfen. Abone olan yok. Abone olursanız daha da sevinirim. Dün zaten çok hastaydım. Ateşim 40 dereceydi. 34 kişi izlediğiniz için sağ olun. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Bir de yorum yazın. GTA San Andreas'ı da çekeceğim. Hilesini çekmeyeceğim. Son bölüm hileli çekeceğim. Yaz tatilinde mükemmel bir çiz. Xbox'tan çekeceğim arkadaşlar. Xbox. Ne çekeceğim? GTA 5. 10 yaşındayım biliyorum. 8 yaş küçüğüm. Neyse. Videoma abone olmayı unutmayın. Bye bye.